Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma yeni bir iş ilişkisi anlaşması yaptığını ve ön ödemenin alındığını açıkladı. Toplamda 1 milyon 580 bin euroluk bir anlaşma. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman şirketimiz ile yurt içinde yerleşik bir müşteri arasında KDV hariç toplam 1 milyon 580 bin euro tutarındaki güneş enerji santrali ekipmanı satışına istinaden ön ödeme bedeli 12. ayın 30'u 2022 tarihinde alınmıştır denmiş. Ayrıca yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisine baktığımız zaman şirket cirosuna olumlu katkı sağlayacağı söylemiş arkadaşlar, bilginiz olsun. Eğer haberi incelemek isterseniz kamu yönetme platformundan bunu detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.